Çocuklarımızın cennete gitmesi için uğraşacağız. Evde eksik olmayacak. Cennete girdiğin zaman sen gir, hanımın girsin veya bayan içinse kocası girsin, kızın girsin, oğlun girsin. Sen cennete gireceksin, eşin cehenneme gidecek. Olmaz. İçin sızlaması lazım ya. Sen cennete gireceksin, kızın cehenneme gidecek, cayır cayır yanacak. Olmaz. Sen cennete gireceksin, oğlun cehennemde cayır cayır yanacak. Olmaz. Bir Müslümanın böyle bu dertte olması lazım. Mazota zam geldiğinde düşündüğün kadar çocuğunun Türkçe dersi zayıf, özel ders aldırayım, matematiği zayıf, İngilizcesi zayıf. İngilizcesini düşündüğün zaman dinini de düşüneceksin çocuğunun. Değerli kardeşlerim, evet işte bizi Kur'an inşa edecek, Kur'an.